Burada buluşmamızın nedeni oğlanın topunun kaybolması. Biz kaç gündür acılı bir aile olarak topumuzun peşine düştük. Bizim derdimiz burada oğlanın mutlu olması. Piknik yapmak için gittik, toptan haber alamadık. Ben bu saatten sonra bu yaşımda bir piknikçi, atletli bir aile babası olarak şu saatten sonra adliye kapılarında sürünmek istemiyorum. Avukatıma talimatı verdim. Avukata emri kim verdi diyorlar. Ben verdim. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi basın açıklamasını okuyacağım. Basına ve kamuoyuna. Herkes gördü, herkes duydu. Milyonlarca dolar harcanarak ormanlık bir alanı talan ederek inşa ettikleri, milletin sarayı dedikleri kaçak saraya piknik yapmak için gelen üniversitelere nasıl müdahale edildiğini bilmeye kalmadı. Tüm ülkeyi soyup ayakkabı kutularına sığdırdıkları yetmiyormuş gibi oynadığımız karpuzlu topu da çalarak bize ait olan her şeyi nasıl gözlerine diktiklerini bir kez daha kanıtlamış oldular. Bugün buraya topumuza sahip çıkmak için ve bizden çalınan her şeyi olduğu gibi topumuzu da geri istemek suç duyurusunda bulunmak için toplandık. Biz o sarayın önüne bunların maskesini düşürmeye gittik. Halkın vergesiyle milyon dolarlar harcanarak inşa ettikleri kaçak sarayın, reklam ettikleri gibi milletin sarayı olmadığını çok iyi biliyorduk. Ve biz o gün oraya bunu göstermeye gittik. O kaçak sarayın olduğu yerde eskiden piknik yapardık, arkadaşlarımızla gider top oynardık. Şimdi ise yakınından geçmek ne kelime. Bir diktatör oturmuş, tek başına oraya, vergimizle altın bardaklarda içeceklerini yudumluyor, Milyon dolarlık sofralarda iftar yapıyor. Muhtarları toplayıp vaaz veriyor. Yalakalarını toplayıp resim çektiriyor. Pikniğimize izin vermeyeceklerini biliyorduk. Ama piknik için götürdüğümüz 2 liralık plastik topa göz dikeceklerini inanın biz de bilmiyoruz. Hadi diyelim ki 17-25 Aralık montaj. Sormazlar mı bu da mı montaj diye? Milyonların gözü önünde bir tane plastik topu gasp etti saray muhafızları. Onlar inatçıysa biz daha inatçıyız. Onlar bir tane plastik topa kafayı takarlarsa biz de takarız. Biz ki bir ağaç için ülkeyi ayağa kaldıran gençleriz. Bir plastik top için sarayı uykusuz bırakırız. Bugün biz burada bir tane yürekli savcı arıyoruz. Hukuk fakültesinde gördüğü dersleri iyi anlamış, hukuk bilen ve öğrendiği bilgiyi, bilgiyi kullanacak bir savcı. Bu kadar insanın gözü önünde gerçekleşen gaspa dava açacak, zatı şahaneyi, zatı şahaneden korkmayan bir tane savcı ve sesleniyoruz. Polisinize, tomanıza, korumanıza, sarayınıza, televizyon kanallarınıza, yandaş gazetelerinize, paranıza, pulunuza güvenmeyin. Bizim billboardlarla ilan, ilan, verecek paramız yok. Medyayı emrinize alacak olanaklarımız yok. İstediğimiz zaman etrafımıza topladığımız dalkavuklarımız yok. Ama milyar dolarlık sarayınızı geri geldiğinde bir plastik topla beş para, paralık edebilecek kadar haklıyız. Bu hak sizin ne olduğunuzu biliyor bu hak kimin ne, kimin haklı olduğunu görüyor. Ve sizin günleriniz geride kaldı. Halktan özür dilemeye, özür de yetmez, af ve merhamet dilemeye başlasanız iyi edersiniz. Alın size güzel bir fırsat. Topu geri verin, hırsızlık yaptığınız için özür dileyin. Küçük ama önemli bir başlangıç olur sizin için. <laughs> Evet, şimdi avukatım Fahrioğlu'm oğlum ve ben içeri girip suç duyurusunda bulunacağız. Hepinize kolay gelsin. Kapımı <laughs> istiyor. Gracias.